Kolay gelsin ablalarım.
Geldin, sefa geldin.
Ana niye diyorsun ana?
Ekmek yapayım.
Ne ekmeği yapıyoruz abla?
Patates koydum.
Patates. Haydi bakalım gel patatesli gözlemelere gel. Gözleme mi ekmek mi bunlar da ana?
Közleme, ekmek hepsini diyoruz.
Her şey diyoruz biz burada.
Her şey diyoruz.
Maşallah.
Ha.
Bu sefer kıymalı yapıyoruz.
Ha.
Kavrulmuş kıyma mı koyuyoruz ana?
Ha ha kavurmuş.
Vay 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 vay. Ana malzemesini de pek bol koyuyorsun ya.
Yapalım. Biz sizi utandırmayalım. Bolca olsun da.
Estağfurullah ana, yemeyeceğiz biz.
<laughs> Niye?
Yiyelim peki.
Yiyin.
Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi güzel gözlememiz Anadolu'nun her tarafında gittiğimizde güzel gözlemelerimizi görüyoruz.
Siz, sizi için yaptım.
Böyle güzel doğal unlardan yapılan gözlemeleri biz de tavsiye ediyoruz pratik olması açısından.
Hı hı.
Afiyet olsun diyoruz.
Hocam burası hepsi doğal. Hep kendimiz doğal.
Hepsi doğal. Nereden yapılmış bu buğdaylar? Kepekli mi bu buğday?
Köylerden. Bizim bunlar genellikle köy, buradaki değirmenlerimizden unutuluyor.
Kendi değirmenlerinde, yani kepekli unlardan yapılıyor.
Ha.
Mükemmel bir gözleme.
Al.
Ablam kaç senedir pişiricilik yapıyor? Ha. En önemli iş sende abla.
On beş, on altı yaşımda başladım.
Vay maşallah maşallah.
Devam ediyoruz.
Allah nazardan korusun.
Nazar değdi zaten, kollarımız çok ağrıyor.
Kollarınız ağrıyor. Tamam. Şimdi kollarını ağrımaması için hemen bir dakika bırakın, bir şey göstereceğim. Çıkar, bırak. Bırak, yanarsa yansın.
Nasıl?
Kaldır, indir. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Haydi, haydi, hoppa. Bu hareketleri çok yapacaksınız. Aklınıza geldi. Sonra çevir, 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 çevir. Ters çevir, ters çevir, ters çevir. Bununla bak ablam ne güzel biliyor, benim programları seyretmiş.
Çok seyrediyorum hocam.
Vallahi bravo.
Çok seyrediyorum Kanal yedi.
Bir de bunları edeceksiniz.
Hocam biz de seyrediyor sizi. Çok seyrediyor.
Bir de bir de iyi dinleyin. Çok basit bir şey söyleyeceğim size. Bir bardağın yarısına limon suyu koyun, yarısına zeytinyağı koyun. Sıcak yaptıktan sonra ağrıyan omuzlarınızı onu sürün. Bir de ayda bir D vitamini iğnesi kırıp için. Ayda bir.
Değil mi?
Bunları yaparsanız sağlık açısından, kemik açısından çok önemli. Siz esasında cennette yaşıyorsunuz da farkında değilsiniz.
Sen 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 yoğurdu sizi çok iyi.
Bir daha söylüyorum. Cennette yaşıyorsunuz, farkında değilsiniz. Her şeyin doğalı. Şu incirleriniz, şurada incirleriniz var, şeyleriniz var.
Asiye yoğurdu versene.
Yani durağan öyle güzel bir yer ki. Yok yok. Rabbim her şeyi vermiş ya. Her şey yetişiyor. Bu kadar güzelliğin içinde hiç şikayet etmeye hakkınız yok.
Yoğurdu versene.
Yalnız şişman olmaya da hakkınız yok.
Kebir, yoğurdu versene. Özlüyorum, özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Geleceksen gel gayri, ben seni çok özlüyorum.
Ağzına sağlık can ablam. Çok güzel söyledi. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun canım ablam dedik. Gözlemelerin en güzellerini yaptılar. Bize de müsaade edin, afiyetle yemek düşsün artık. Neresi İsa abi burası?
Burası Beypazarı eski tarihi bir fırını.
Eski tarihi bir fırın, kuyu fırınmış bu. Gördüğünüz gibi böyle tamamen ne yakıyoruz içinde abi?
Odun.
Odun yakıyoruz. Böyle güzelce. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ne bu?
Şimdi bu doğal mayalı e, kepekli ekmek.
Doğal mayalı kepekli ekmeğimizi yapıyoruz. Kaç senedir yapıyorsun İsa abi bu işi?
altmış senedir.
Vay maşallah. Maşallah altmış senedir yapıyor.
Evet.
Bir de buranın çok meşhur bir simidi var. Bu simidin adı ne?
Beypazarı simidi, kel simit diye bilinir.
Beypazarı simidi. Kel simit diye geçiyormuş. Niye kel simit? Çünkü susam yok. Susam olmadığı için de kel simit deniyormuş.
Evet.
Burada da bir usul varmış. Abim hiç para pul işlerine bakmazmış. Simitler orada müşteri gelir sayar alırmış. Parasını buraya koyar. Üstünü alır çeker gidermiş. Yetmediği zaman buradan ilave böyle tekrardan böyle para konurmuş oraya. Müşteri kendisi seçer alır hesabını görmüş. Abim hiç parayla pulla işi yokmuş. Beypazarı öyle herkesin güvendiği bildiği güzellik. Abi yengem de yapıyor mu fırın?
Efendim.
Yardım ediyor mu sana yengem?
Yok, yok. O, yok, yok.
Hiç yardım etmiyor mu?
O ev hanımı.
O evde bekliyor.
Ha, o ev hanımı.
Ev hanımı. Peki geceden mayalıyorsun bunları, ne yapıyorsun?
Gece dörtte.
Gece dörtte geliyorsun, mayalıyorsun.
Evet.
Bu saatte atılma saati geliyor.
Evet. Şimdi otuz beş dakikada falan pişer.
Ne kadar da pişiyor abi? otuz beş dakikada. E bir grup pişecek grup var mı? Yok, daha pişecek grup yok.
Daha yeni atıyorum.
Daha yeni atıyoruz. Kaç tane alıyor fırın abi?
yüz yirmi yüz otuz tane alır.
yüz yirmi yüz otuz tane. Başka neler var?
E, ekmekten hariç içeride şimdi pilav var. O pilavdan sonra içeride ciğer pişiyor.
Peki abi onun kokusu ekmeğe falan geçmiyor mu?
Hayır.
Geçmez mi?
Her, yok.
Niye? Havalandırması iyi olduğu için mi geçmez?
O kapak açık duruyor devamlı.
Kapağı kapalı diyorsun ha. Şimdi gördüğünüz gibi güzelce hamurlarımızı abim şey yaptı. Tek tek fırına veriyor.
Daha benim bunun altında eski fırın vardı. Daha çukurudu. Çarşı yangın geçirmiş. Yangın geçirdiği zaman çarşı bir buçuk metre kadar yükseltilmiş. Ee, yükseltilmeden önce benim ayağımı bastığım yerin olduğu hizada daha fırın vardı.
Daha da aşağıdaydı yani.
Daha aşağıdaydı.
Peki aşağıda olmasının avantajı ne abi?
Çar-
Ne avantajı?
Avantajı değil. Ee, o zamanın gününde çarşı bir buçuk metre çukurda.
Ha.
Çarşının tamamı. Çarşı yangın geçirdiği için altı yüz yılın üzerinde bizim bildiğimiz tarih.
altı yüz yılın üstünde bir çarşı. Ta Osmanlı döneminde de burası çarşı.
Osmanlı'dan önce Osmanlı'dan önce Selçuklu var daha.
Osmanlı'dan da önce tabii. Selçuklulardan da zamanında da buralar çarşı.
Alaaddin Camii Selçuklu.
Hmm. Yani hem Selçuklu'ya hem Osmanlı'ya ev sahipliği yapmış.
Ev sahipliği yapmış.
Çok güzel bir yere geldim. Simidin başına da çöktüm.
Bu arada
Hocam kolay gelsin. Hayırlı işler.
hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Beypazarımıza.
Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Ben bir simit alacaktım ama.
Buyurun alın. Paranızı üzerine oradan alın. Dört lira alın.
Evet kardeşlerim, burada usul böyleymiş. Paranızı koyuyorsunuz, üstünde kendiniz alıp çıkıyorsunuz.
Hayırlı işler.
Haydi görüşürüz. Hayırlı günler olsun, iyi günler. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyi, sağ ol. Nasılsın, iyisin?
Buyur gel. İyiyiz abi, sen nasılsın?
Beypazarı'nın simidinden alacağız.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, simidini aldı. Bakalım şimdi ne yapacak?
Şimdi ne yapacağız? Parasını ödeyip çıkacağız.
Ankara'da olsa çekip de giderlerdi. <laughs>
Ya da paranın fazlasını alırlardı. Neyse öyle demeyelim, Ankaralılar sert olur.
Evet. Parasını koydu.
Şurada üç lira var herhalde. Oradan üç liraya alıyor.
Evet, gördüğü gibi hesabını da aldı, gidiyor. Afiyet olsun abim.
Oldu. İyi günler, sağ ol.
Hadi Allah'a emanet olun. Evet kardeşlerim, bu simidin adı, şimdi biraz sonra ustamız da gelecek, soracağız kendisine. Ne olduğunu bize anlatacak. Beypazarı'nda çok güzel fırındayız. İshak abi, bu nedir bu?
Bu Beypazarı'nın kel simidi.
Niye kel demişler abi?
Üzerinde susam olmadığı için.
Susam olmadığı için.
Evet.
Peki susam olması mı iyi, olmaması mı iyi?
İsteğe bağlı. İkisini de yaparız, fark etmez.
Ha, bazen susam da yapıyor musunuz?
Tabii tabii.
İsterseniz yapıyorsunuz.
Anında.
Peki bu daha mı çok tercih ediliyor burada?
En çok tercih edilen susamsız olan.
Niye susamsız? Alışkanlık herhalde, öyle mi?
Alışkanlık, vatandaşın kendi isteği.
Bir de burada bir şey dikkatimi çekti abi. Geliyor parayı atıyor gidiyor. Nasıl oluyor o iş?
Buranın usulü o. Ben karışmam para işine. Gelen vatandaş oradan bozuk parayla parasının üstünü alır, parasını kor, çeker gider.
Hiç fazla mazla yapmaz.
Yok ona e, param ye, oradaki bozuk param yetmiyorsa beş lira ver, on lira ver yahut da üç lira ver.
Eksik bırakmaz.
O şekilde söyler, parasının üstünü veririm. Hepsi o kadar.
Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi Beypazarı'nda geleneksel güzelliklerimiz devam ediyor. Peki var mı bir şikayetin falan abi?
Benim kendimde şikayetim yok. Anamın dizleri tutmuyor yalnız. Dizlerine evet merdiven çıkamıyor.
Yengemin mi?
Merdiven inerken ağrısı var. Başka bir şey yok.
Ben sana çare söyleyeyim.
Ne olacak ki?
Yengemi güzelce bir köşeye oturttur. Böyle yenisinden alalım sana. Şöyle dizlerimizleri.
O, o, o iş olmadı.
A, neden?
O iş olmadı. Evdeki bakırı satıp da çölmek almaya hiç niyet yok.
Evdeki bakır mı?
Evet, o bakır.
Ha.
O ilk göz ağrısı bakır. Ama sonradan aldığın çölmek olur. O çölmek de elinden düşerse kırılır.
Kırılır.
Bir daha yenisini bulamam.
Ha. Tarihi bir ders verdi İshak abim bize. Biz ona bir şaka yapalım derken o bize çok güzel bir ders verdi. İshak abime teşekkür ederim. Haydi bakalım başka güzelliklere devam edelim.
Eşkıya hoş geldin.
Teşekkürler. Senin lafın iyi.
Abi sana niye eşkıya diyorlar ya?
Ya kendi hırsız ya.
<laughs> O da hırsız öyle mi?
Ee,
Sen onu mu yakalıyordun? Ne yapıyordun? Ne oldu sana? Niye böyle şey yapıyor?
felç oldum ben yeni. De iyileştim.
Ha, ilaç kullanıyor mu?
Kullandım üç ay bıraktım.
Şimdi ilaç kullanmıyor mu?
Kullanmıyorum.
Peki ilaç kullandığında biraz titremen az mıydı?
Hiç fayda etmedi.
Çok güzel kaval çalardı.
Hiç fayda etmem.
Feridun abi.
Kendiliğinde.
Ha.
Kırk kayma be.
kırk kayme vereceğimişsin.
Cibiliyetsiz.
Buyur ağam.
Buyur ağam, kırk kayma.
Teşekkür ederim.
Niye o kadar kızıyorsunuz birbirinize ya?
Ya bu bebeklikte benim komşuydu.
Ha.
Tavırlarda anası babası iyi adamdı, ayrıldılar. Bunlardan ev aldılar. Benim mahalleden evde sattılar.
on iki sene komşuluk yaptık.
Gittiler.
Gittiler.
Şimdi elinin titremesi için sana bir tedavi anlatıyorum, iyi dinle. Kolay bir şey. Bakla vardır. Bakla biliyor musun bu baklayı? Hani şöyle şöyle fasulyenin büyük gibi bakla vardır.
Eşek bakız.
Ha? Eşek baklası. Ağzına sağlık. Dokuz tane eşek baklasını bir cezvede haşlayacaksın.
He.
Sabah yiyeceksin yarısını, akşam yiyeceksin yarısını, bu ellerindeki titreme.
Şey mi, kabuklu mu?
Ha?
Kabuklu.
Kabuğuyla kabuğuyla haşlayacağım böyle.
Ha. Ya onun biri dedi.
Beş tane, beş tane sabah, beş tane akşam ye, on tane baklayı her gün ye, bu ellerin titremesi azalacak.
İyi bak, sağ ol yani.
Tamam, unutma, bakla, eşek baklası.
Tamam. Onun biri de dedi bana.
Heh, yap ama yap, ne olur yap ya, düzeleceğim bak.
Yapmadım.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olasın.
Oldu, sağ ol yani. Ben ikisini de alabilir miyim?
A'ya teklif yok. Gir gir al, çık çık al.
Ne alacak?
Ha.
A'ya teklif yok. Gir gir al, çık çık al diyor hocam.
Dur, kaç tane vereceğiz?
İki tane, iki tane.
Tamam, aldık iki tane, tamam.
Hadi sağlığına kalın Allah.
Hadi Allah'a emanet ol.
Güle güle.
Hadi güle güle.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.